Koş.
Çok hızlı koş.
Bekir aldı başını gidiyor. Tamam, geri gel, geri gel. Boyun, boyunu geçiyorlar, gel, yüzme bilmiyorsun sen. Evet şampiyon, neler düşünüyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum kendimi. İnşallah önümüzdeki dönem karşıya geçmeyi başaracağım. Şimdilik yarıda bıraktım ama biraz antrenmanda onu da aşarım herhalde.
Yarışmacı arkadaşlar hakkında ne, ne düşünüyorsunuz yarışmacılar hakkında?
Yarışmacı hakkında bir şey düşünmüyorum.
Neden?
Beni geçmesinler yeter. Ne düşünüyorum?
Koptu koptu. <laughs> Karşı tarafa geç bakalım.
Müdür, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Fırındasın. Evet, barajın üstünde.
Evet. Hacı Osman Barajı'nın üzerindeyiz. Donmuş. Şu anda tam barajın ortasındayım. İnşallah kırılmaz.
Aha Bekir abi sen ne yapıyorsun? Ya iyi. Kaç kilo sen dedim, yüz dedi. İyi o zaman ben yürüyemem. yüz kilo ne? Bir de beş kişi bir arada yürüyorlar. Ben normalde geliyorum buraya.
Ne kadar mı? Tam. Evet. Şu an evet yürüyorum.